Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımıza hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Olduğumuz yerde ellerimiz belimizde sağlı sollu esnetiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi soldan sağa daire yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ters tarafı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Sağlı sollu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi olduğumuz yerde kolları tam daire geriye doğru çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Öne doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi sağ dirseğimizden bastırarak göğsümüze doğru geliyoruz. beş, dört. Bunu beş saniye tutmamız yeterli olur gergin şekilde. beş, dört, üç, iki, son. Ters tarafı yapıyoruz. beş, dört, üç, iki ve son. Şimdi olduğum yerde bacak kaslarımla başlayacağım. Ee, ilk önce solu sağa doğru getirerek sol dizimi sağ ayak topuğumun hemen arkasına e, yanaştıracak şekilde hafif aşağı doğru e, esneyeceğim. Hazır mıyız? Bu hareketi yaparken eller belimizde olsun. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu hareketi yaptığımızda ayağımız iyice dışarı doğru gidecek ve e, dizimizi topuğun e, hemen arka bölümüne getirmeye çalışacağız. Şimdi ters tarafı yapıyoruz on tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, biraz dinlendikten sonra tekrar ters tarafı yapmış olacağız. Hazır mıyız? E başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, şimdi diğer yöne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dinleniyoruz. Bu hareketi yaparken özellikle iç ve dış bacakları da önemli derece etki eder. O nedenle bunları sık sık tekrarlamakta fayda var. Özellikle bacak kaslarımız için. Evet. Şimdi ise e, iki set sağ, iki set sol yaptım. Şimdi ise karma yapacağım. Yani bir sağ bir sol yapacağım üçüncü seti. Evet, hazır mıyız? Başlıyoruz. Bir. Yani dinlenmeden her iki tarafı yapmış olacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir. Evet. Tekrar dinleniyoruz. Ee, ilk başta e, iki set, ikişer set yaptık. Daha sonraki set ikisini karışık yaptık. Şimdi olduğumuz yerde parmak uçları üstünde çok hafif ellerimiz aşağıda, yukarı çok hafif sıçrayıp aşağı ineceğiz. bir, iki ve bu sıçramalar da yumuşak bir şekilde inmemiz gerekiyor ki özellikle kalf, yani kaval kemiğimizin hemen arka bölümünde bulunan kası çalıştırmak için. Evet, baştan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu sıçramayı yaparken dediğim gibi e, bu kastan faydalanacağız. Ona da dikkat etmiş olalım. Bir set daha yapacağız bu hareketi. Hazır mıyız? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Dinleniyoruz ve dinlenirken e, bir kiloluk dumbbelllarımızı elimize alıyoruz. Şimdi olduğumuz yerde ayaklarımız omuz hizasında açıklığı. Evet, şimdi yana doğru açıyoruz ve kapatıyoruz kollarımızı. Bunu yaparken çok hafif dirseklerimizde kırıklık olsun. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve dinleniyoruz. Yana doğru açtığımızda e, nefes vermemiz gerekiyor. Yani bu şekilde. Evet. İkinci sete başlıyoruz. İkinci on beşimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Tekrar dinleniyoruz.
Evet. Bu omuz hareketimizi e, iki on beş yapsak yeterli olur. E, haliyle ante, e, iftar sonrası bu hareketleri yapacağımız için e, çok da yormamamız gerekiyor kendimizi. Evet. Şimdi olduğumuz yerde yürüyüş yapıyoruz ama hafif tempo yürüyüş. Evet, özellikle az önceki e, şu kalf kaslarından e, faydalanarak yukarı sıçrıyorduk. Yine o kası çalışmış olacağız. Evet. Ve başla dediğimde ondan geriye sayacağım. Tempomuzu biraz daha arttıracağız. Başlayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Normale dönüyoruz. Devam ediyoruz. Bunları yaparken dikkat ettiyseniz kollarım boş durmuyor. Aşağı yukarı gidip geliyor. Evet, ikinci setimize başlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Evet, öne doğru geriliyoruz. Evet. Sol ayağımızı hafif dizi kırarak sağ ayak parmak ucundan tutup gergin bir şekilde dört beş saniye duruyoruz. Ve ters tarafı. Evet, kollar birleştiriyoruz, elleri öne doğru geriyoruz. Evet. Özellikle sıcakların da arttığı bu dönemlerde egzersiz yapalım fakat temposunu düşürerek kendimize bir iyilik yapabiliriz bu konuda. Temposunu düşürerek bu egzersizleri yapmamızda fayda var. Egzersizleri bırakmayın. Her iftar sonrası bir buçuk saat, bir saat sonrası düzenli bir şekilde günlük on on beş dakikanızı ayırarak farklı bölgeleri çalışarak bu egzersizleri devam ettirirseniz emin olun sağlığınıza çok ciddi katkı sağlamış olursunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve lütfen evde kalın.